Tuncay Cengiz, Savdesen Genel Başkanı. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım. Bugün yaklaşık üç buçuk milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisinin iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarını kapsayan mali ve sosyal haklarının belirleneceği yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinin başladığı, emeğin ve alın terinin kıymetinin ortaya konulması gereken önemli bir gündür. Tabi gereği gibi değerlendirilebildiği takdirde. Siyasallaşmış sendikaların geçtiğimiz on iki yıl boyunca yapmış olduğu altı ayrı toplu sözleşme göstermiştir ki memurların emek ve alın teri yeterince savunulmamış, memur ve emekleri zaman zaman açlık sınırına düşürülmüş, zaman zaman da asgari ücret ile eşitlenmiştir. Bu hususun dünyada ve ülkemizde yaşanan ekonomik kriz, enflasyon veya kamu kaynaklarının yetersizliği ile izah edilebilecek bir yanı olmadığını hepimiz biliyoruz. En basit hesapla kamu kaynaklarının adil bölüşümü çerçevesinde en düşük memur ücretinin en düşük kamu işçisinin mali hakları ile eşdeğer olması gerekmektedir. Şu an eşit midir diye soracak olursak cevap tabii ki hayır olacaktır. Hali hazırda yaşanan bu adaletsizlik maalesef basiretsiz ve beceriksiz sendikacılığın sonucudur.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, adaletsizlik sadece kamu kaynaklarının adil bölüşümü ve ücret politikasında yaşanmamaktadır. Adaletsizlik, eş ve çocuk yardımı, yiyecek, giyecek, ulaşım gibi sosyal yardımlarda, ikramiye ödemelerinde, hiyerarşide, sınıflar ya da kadrolar arasında, yani her alanda yaşanmaktadır. Bu adaletsizliklerin çözüm yeri ise layıkı ile icra edilecek toplu sözleşme masalarıdır. Burada biraz sonra başlayacak toplu sözleşme görüşmelerine katılacaklara sesleniyorum.
Toplu sözleşme masası vebal masasıdır. Kul hakkının gerektiği gibi savunulması gereken masadır. O masaya oturma yetkisi sizlere oyalanmak, göz boyamak veya reyting yapmak için verilmemiştir. Özellikle anlaşmadan kalkmak ve konuyu hakem heyetine havale etmek için hiç verilmemiştir. Yetkili konfederasyonun bahane bulma veya sızlanma hakkı yoktur. Memur ve emeklilerinin hakkını söke söke alma sorumluluğu vardır.
Hak, hukuk, adalet. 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 Hak, hukuk, adalet.
Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, biraz önce açıkladığım temel ilkeler çerçevesinde daha önce Cumhurbaşkanlığı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gönderdiğimiz yedinci dönem toplu sözleşme ile ilgili görüş, talep ve beklentilerimizi bir kez daha özet olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplu sözleşmeye katılacakların da bu görüş ve taleplerimizi duymasını ve çalışmalarda dikkate almasını temenni ediyorum. Çünkü memur ve emeklilerin beklentisi bu yöndedir. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, öncelikli talebimiz memur ve emekli maaş ve ikramiyelerinin hayatın doğal akışına ve piyasa gerçeklerine uygun hale getirilmesidir. Malum olduğu üzere Merkez Bankası iki bin yirmi üç yılı sonu enflasyon beklentisini yüzde yirmi iki nokta üçten yüzde elli sekize, iki bin yirmi dört yılı beklentisini yüzde sekiz nokta sekizden yüzde otuz üçe yükseltirken iki bin yirmi beş yılı beklentisini yüzde on beş olarak belirlemiştir. Bu şu anlama gelmektedir. iki bin yirmi üç yılının ikinci altı aylık dönemi içinde ilave yüzde otuz beş nokta yedi oranında enflasyon yaşanacak ve yirmi iki bin lira ücret alan bir memur otuz bir Aralık iki bin yirmi üç akşamına kadar aylık sekiz bin yedi yüz elli lira alım gücü kaybına uğrayacaktır. Kaldı ki Merkez Bankası resmi verilerine göre toplu sözleşmelerinin başladığı iki bin on iki yılından bugüne kadar tahmin edilen enflasyon hep gerçekleşen enflasyonun altında kalmıştır. Bunun da gözden kaçırılmaması gerekir.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, mali konular ile ilgili taleplerimize tekrar dönecek olursak, Türk İş, dört kişilik bir ailenin Temmuz iki bin yirmi üç ayı yoksulluk sınırını otuz yedi bin dokuz yüz yetmiş yedi olarak belirledi. Dün açıkladı. Bu çerçevede en düşük memur ücreti yoksulluk sınırı olarak belirlenmeli. altı aylık dönemler halinde yansıtılacak enflasyon farkları enflasyonist ortamlarda aylık olarak yansıtılmalı. Vergi dilimi yüzde on beşte sabitlenmeli. Ülkenin büyüme oranları refah payı olarak her yıl başında ücretlere ayrıca yansıtılmalıdır. Verilen sözlere rağmen Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı verilerinden en düşük memur ücretinin yirmi iki bin lira değil yirmi bin üç yüz elli iki lira olduğu görülüyor. Dolayısıyla verilen sözün, sözün arkasında durulması adına eksik bin altı yüz kırk sekiz liranın on beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olmak üzere tüm memurlara ilave olarak ödenmesini istiyoruz. Merkez Bankası iki bin yirmi üç yılı sonu enflasyon beklentisine konu olan yüzde otuz beş nokta yedilik farkın seyyanen zam bahane edilerek görmezden gelinmemesini, Ocak iki bin yirmi dört ayında ücretlere ayrıca yansıtılmasını istiyoruz. Ocak ve Temmuz ayları ile Ramazan ve Kurban bayramları olmak üzere yılda dört defa net birer maaş tutarında ikramiye verilmesini istiyoruz. Seyyanen zamma ilişkin yedi bin dört yüz elli altı sayılı kanun memur ve emeklinin derdine derman olamamış, aksine sorunları daha da derinleştirmiştir. Bu nedenle seyyanen verilen sekiz bin yetmiş yedi lira taban aylıklara eklenerek emekli ücret ve ikramiyelerine de yansıtılması sağlanmalıdır. Sosyal yardımlar kapsamında aile yardımı üç bin liraya, çocuk yardımı her bir çocuk için bin liraya, yemek yardımı kapsamında öğlen yemekleri memurlara ücretsiz olarak verilmeli. Bu kapsamda bir öğün yemeğin maliyeti hesaplanarak yirmi iki gün üzerinden memurlara topluca ödenmeli. Tayin bedeli katsayısı iki bin yüzden altı bine çıkarılmalı. Giyecek yardımı yönetmeliği güncellenmelidir.
bin dokuz yüz doksan dört ile iki bin beş yılları arasında üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararname kapsamında memurlara ödenen lojman tazminatı kira yardımı olarak üç grup halinde yedi bin beş yüz ile sekiz bin beş yüz lira aralığında tüm memurlara yeniden ödenmeye başlanmalıdır. Emekli olan memurlara emekli ikramiyesinin yanında TOKİ'nin yüz metrekare konut maliyeti kadar konut ikramiyesi verilmelidir. Fazla mesai ücreti Temmuz iki bin yirmi üç ayından geçerli elli beş lira olması sağlanmalıdır.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Dışişleri Bakanlığı Yurtdışı Teşkilatı'nda görevli sözleşmeli personelin ücretleri ülkenin şartlarına göre en az iki kat artırılmalı, ülkenin enflasyon farkları ücretlere yansıtılmalı, sıla bileti, eğitim yardımı, kira yardımı gibi sosyal yardımlardan yararlanmaları sağlanmalıdır. Birinci dereceye gelmiş tüm memurlara sınıf ayrımı yapılmaksızın üç bin altı yüz ek gösterge verilmeli, hiyerarşik düzen çerçevesinde tazminat yansıtma oranları artırılmalı, üniformalı personel emeklilerine verilen bin iki yüz lira ek ödeme, birinci dereceye gelemeyen tüm memur emeklilerine de verilmeli. Ayrıca beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre işe alınan memurlar ile bir Ekim iki bin sekiz tarihinden sonra işe alınan beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna tabi memurların emekli maaşı bağlama sistemi eşitlenmelidir. Yetkili konfederasyonun ve hizmet bazlı sendikaların sayfalarca tek tek teklif ettiği özel ve ek özel hizmet tazminatı teklifleri yerine köklü bir çözüm için memurların sınıf, kadro ve derece bazında mali haklarını düzenleyen devlet memurlarına ödenecek zam ve tazminatlar kararı ile üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararname ve eki cetvellerin görev, yetki, sorumluluk ve hiyerarşi esas alınarak sil baştan yeniden düzenlenmesi sağlanmalıdır. Adalet ve samimiyet bunu gerektirir. Konuyu eğmeden, bükmeden, karmaşık hale getirmeden bu şekliyle çözülmesi gerekir.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, buraya kadar mali haklara yönelik genel taleplerimizi açıkladık. Bunun dışında sınıf, kadro ve yapılan görev çerçevesinde çalışma hayatına ilişkin taleplerimiz de mevcut. Şimdi bu taleplerimizden de bahsetmek istiyorum. Öncelikle kamunun kanayan yarası yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalıdır. Mevcut personel eğitim ve mesleklerine uygun teknik hizmetler sınıfı, sağlık hizmetleri sınıfı, genel idari hizmetler sınıfı gibi diğer hizmet sınıflarına atandırılmalıdır. Verilen sözler ve vaatler tutulmalı. bin dokuz yüz altmış beş yılından bugüne devam eden çile son bulmalıdır. Kamuda branşlaşmayı sağlamak amacıyla altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun otuz altıncı maddesine savunma ve güvenlik, mali hizmetler, sosyal güvenlik ve adalet hizmetleri sınıfı dahil edilmelidir. Şef, müdür yardımcısı, baş mühendis, müdür ve şube müdürü kadrolarında görev yapan orta ve alt düzey yönetici, yönetici personele hiyerarşik bir düzen içinde sekiz bin puana kadar görev ve iki bin puana kadar makam tazminatı verilmeli, ek gösterge ve tazminat yansıtma oranları artırılmalı, müstakil birim müdürlüğü yapan personele temsil tazminatı ve temsil ödeneği verilmelidir. Eşdeğer mesleklerin mali ve sokla-, sosyal haklarından oldukça geride kalarak mesleki itibar kaybına uğrayan kamu mühendislerimizin mali hakları yeniden düzenlenmeli, teknik sorumluluk tazminatı verilmeli, emekli kamu mühendislerimize on beş puan karşılığı ek ödeme yapılmalı, mühendislik meslek kanunu çıkarılmalıdır. Tekniker ve teknisyenlerin ek gösterge, tazminat yansıtma oranları, özel hizmet ve ek özel hizmet tazminatları da hiyerarşi içerisinde artırılmalıdır.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Kariyer uzmanlıklarında taşra merkez ayrımı kaldırılmalı, kariyer uzmanları arasında mali hak dengesi sağlanmalıdır. Ayrıca yeterliğe tabi gelir uzmanlarının görev tanımları yapılarak inceleme yetkisi verilmelidir. Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı da görevli memurlara dokuz yüz yirmi altı sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nda yapılacak düzenleme ile dört bin gösterge puanı karşılığı ek ödeme verilmelidir. Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Sosyal Güvenlik Kurumu gibi kurumlarda görevli kurum tabipleri, hemşireler, diğer sağlık çalışanlarının mali hakları ve ek ödemeleri Sağlık Bakanlığı'ndaki emsalleri ile eşitlenmelidir. Bu çalışmalarda veteriner hekimler unutulmamalıdır. E Y T ve prim borçlarının yapılandırılması kapsamında iş yükü oldukça artan Sosyal Güvenlik Kurumu personeline ayrıca yüzde elli oranında sosyal güvenlik tazminatı ödenmeli, kurum içinden atama yapılacak şekilde sosyal güvenlik uzmanı ve uzman yardımcısı kariyer kadroları ihdas edilmelidir. Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğümüzde fazla çalışma karşılığında üniformalı personele verilen asayiş tazminatı bu kurumlarda görevli devlet memurlarına da verilmelidir. Gelir İdaresi çalışanlarımızın vergi ve kamu borçlarının yapılandırılması kapsamında artan iş yüklerinin tazmini için mali hizmetler tazminatı verilmelidir.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Başta Dışişleri Bakanlığı ve Avrupa Birliği Başkanlığı olmak üzere kamuda mütercim ve tercüman olarak istihdam edilen personelin kadroları, ileri seviyede yabancı dil bilgisine sahip olma ve görevin teknik uzmanlık gerektirmesi nedeniyle teknik hizmetler sınıfına alınmalı, özel ve ek özel hizmet tazminatları yüzde elli oranında artırılmalıdır. on beş Ocak iki bin on altı tarihinden sonra kamu kurum ve kuruluşlarına açıktan atama suretiyle istihdam edilen devlet memurları ile kadroya geçirilen sözleşmeli personele geçmiş dönemde olduğu gibi ilave bir derece verilmesi sağlanmalıdır.
Görevde yükselme ve ünvan değişikliği mülakat sınavları kaldırılmalı, yazılı sınavlar Ö S Y M tarafından iki yılda bir K P S S benzeri tek elden merkezi olarak yapılmalıdır. Stajda geçen süreler emeklilik hesabına dahil edilmeli, askerlik borçlanmasının işe başlama tarihini öne çekmesi sağlanmalı, yaşanan mağduriyet giderilmelidir.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, son olarak ifade edeceğim husus sendikal örgütlenme ile ilgili olacaktır. Yetkili konfederasyon ve hizmet kolu bazlı yetkili sendikaların tekliflerine bakıldığında memurların mali haklarına yönelik olmaktan ziyade dayanışma aidatı adı altında kendi gelirini artırmak amaçlı talepleri içerdiği bir çırpıda görülmektedir. Toplu sözleşme, anayasa, uluslararası sözleşmeler ve ilgili mevzuata uygun olarak memur ve emeklilerin mali ve sosyal haklarını artırmaya yönelik olmalıdır. Sendikal örgütlenmenin önündeki her türlü baraj kaldırılmalıdır. Örgütlenme özgürlüğünü kısıtlayıcı dayanışma aidatı gibi yeni girişimlerden kaçınılmalıdır. Memurlara grev hakkı alınması için mücadele edilmeli. Toplu sözleşme ikramiyesinin en az üç kat artırılması gerekmektedir.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, sonuç olarak beklentimiz açıkladığımız taleplerimizin yedinci dönem toplu sözleşme kapsamına alınması ve meclisin açılması ile birlikte çıkarılacak torba yasalar ile çözüme kavuşturulması, kısacası adaletin sağlanması, bozulan ücret dengesi ve hiyerarşinin yeniden sağlanmasıdır diyor. Bu taleplerimizin gerçekleşmesini istiyor ve bekliyoruz. Son olarak bu defa kazanan memurlar ve Türkiye olsun. Süreç yine hüsranla bitmesin diyor. Sorumluları bir kez daha uyarıyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Direne, direne kazanacağız.
Sen Genel Başkanı Tuncay Cengiz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Değerli arkadaşlarım, katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah kazanan Türkiye olacak, kazanan memurlar ve emekliler olacak. Sağ olun, eksik olmayın.